Merhaba sevgili Habertürk nokta com izleyicileri, ben Bilge Tunçer. Haftanın kültür sanat ajandasıyla karşınızdayız. Üstadım, pirim Kadir Kaymakçı bizlere anlatacak bu hafta neler var konserden sahne sanatlarına. Bu kadar.
Evet, başka? <laughs> Bu kadar.
<laughs> Çok fazla bir şeyimiz yok bu hafta açıkçası.
Çok fazla bir şeyimiz yok ama çekim beş saattir devam ediyor.
Özellikle sin-
Bilge açılış anonsunu yapacak çünkü bekliyor. Bu kaç? on mu oldu? on take.
Yok, yok artık. İnsanlar inanır Kadir abi, öyle deme. <laughs> Üç oldu.
<laughs> İyi peki.
<laughs> Ee, nasılsın?
Teşekkür ederim Bilgeciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyoruz. Ne yapalım? Bu hafta da çok güzel.
İyiyiz, iyiyiz. Sağlık yerinde olsun Bilgeciğim.
Sağlığımız, evet sağlığımız çok iyi.
<laughs>
Çok şükür. <laughs>
Ne yaptın bakayım bu hafta?
Bu hafta ay iki gün Bursa'ya gittim. Zaten benim için hafta çarşambadan başladı. Mükemmel. <laughs> O yüzden.
Ortadan başlayan hafta.
<laughs> Evet.
Hemen bitti hafta.
Hiç pazartesi sendromu yaşamadım.
Çarşamba sendromu oluyor mu? Mesela çarşambadan başlayınca
Bende o da oluyor. Bir oldu ama hemen çıktım yani.
demek ki pazartesinin günahı yok. Hangi günden başlarsan haftaya o günün <laughs> sendromu oluyor.
Aynen. <laughs> Cuma'dan da başlasak. Ee, bu hafta sinemada geçelim mi? Geçemedik.
Gece bu hafta film yok ya.
<laughs> Evet, bu hafta film yok.
Ne yapacak sinema? Zaten kimse gitmiyor. Bu filmlere bilemedim yani.
Yani Gündüz Apollon, Gece Athena.
Gündüz Apollon, Gece Athena, biraz e, film yok derken lütfen kusura bakmasınlar. Bu anlamda söylemedik.
Ayıp olmasın şimdi.
Şimdi diğer filmlere geldiğimizde ne demek istediğinizi anladım. Haftanın en öne çıkan filmi Gündüz Apollon, Gece Athena, e, Emine Yıldırım'ın filmi.
Hı hı.
E, geçtiğimiz yıl İstanbul Film Festivali'nde SİYAD, e, Sinema Yazarları Derneği'nin ödülünü aldı. Şimdi galiba e, devam ediyor. Altın Koza'da, Adana Altın Koza Film Festivali'nde yarışıyor. E, Tokyo'da ödüller aldı. Başka festivallerde böyle onlarca ödüle aday gösterildi. Yani bu yılın e, bizim yerli filmler arasında öne çıkan filmlerinden birisi. O vizyonda bu hafta vizyona giriyor.
Hı hı.
Seyirciyle de buluşacak. E, ne anlatıyor dersen kısaca e, yetimhanede büyüyen Defne'nin hikayesini anlatıyor. Defne yetişkinliğinde hayaletler görmeye başlıyor ve e, diyor ki madem ben hayalet görüyorum annemin hayaletini arayayım diye yola düşüyor.
Ha, tanıdık olsun en azından, yabancı olmasın.
<laughs> Yabancı olmasın diye.
<laughs>
Ve o onu böyle bir e, mistik bir yolculuğa e, yöneltiyor.
Hı hı.
Side'ye gidiyor o antik kent böyle görüntüleriyle. E, dediğim gibi yani e, hem e, SİYAD'dan, sinema yazarlarından hem e, festivalde izleyenlerden maalesef ben kaçırdım. E, çok böyle iyi şeyler duydum. E, bu hafta sinemaya gitmeyi, hafta sonu sinemaya gitmeyi düşünenlerin böyle Değişik, farklı, hoş, güzel bir yerli film olarak e, Gündüz Apollon, Gece Athena'yı tavsiye edelim.
Film festivalinde de zaten gösterilmişti değil mi?
Evet evet orada işte e, Sinema Yazarları Derneği ödülünü de film festivalinde aldı Nisan ayında.
Hı hı. Hmm. Evet. O zaman tavsiye edelim. Bir sonraki filmimiz çok alakasız. Korku filmi ve Zifir adı da.
Her hafta bir korku filmimiz var.
<chuckles>
Bu hafta dediğim gibi e, vizyon o kadar e, kesat ki Zifir'i de alalım dedik. Zifir'i alma nedenim de şu, yönetmen dikkatimi çekti. Paşhan Yılmazel. Dedim ki ben bu ismi nereden hatırlıyorum, nereden hatırlıyorum? Hayat Bilgisi'nin Ortega'sı yönetmen olmuş.
Hmm. Wow.
Bu benim eksiğim olsun. Bilmiyordum daha önce de filmler çektiyse. Ama Zifir'de görünce e, ilgimi çekti. E, yani o kadar popüler bir e, böyle gençlik e, dizisinin popüler bir ismiydi yıllar önce, hatırlarsın.
İlginç.
E, şimdi bir Zifir bir korku filmi çekmiş. Burada da bir e, nasıl diyeyim, bir falcıya gidiyor Seval arkadaşıyla ve üzerinde büyü olduğunu öğreniyor ve olaylar gelişiyor.
He. <laughs> Çok gizemli oldu olaylar gelişiyor derken. <chuckles> İlginç bir film.
Zifir.
Bakalım.
Bizim bizim yerli korku filmlerinin, dediğim gibi hep söylüyorum, böyle bir müşterisi var, bir takipçisi var.
Bir de büyü müyü olunca.
Ee, evet yani e, her hafta neredeyse sezon boyunca ya en çok ben bu kadar korku filmi üretildiğini bilmiyordum. Yani bir yılda atıyorum iki yüz, yüz film üretiyorsak neredeyse yarıdan fazlası korku gerilim filmleri.
Evet.
Hatta konuşuyoruz ya, Siccin sekiz bilmem ne dokuz, böyle bir de seriye bağlamış durumdalar. Zifir'e iyi şanslar dileyelim gişede. Bu hafta sonunun e, bir yerli filmi de bu.
Evet.
Hollywood yatmış bu hafta. Bir Hollywood'dan bir şey yok.
Hollywood'da hiç işler kesat.
Ne yaptın oğlum?
<chuckles>
Marvel, D C film çekilmiyor. Süper kahraman yok.
Hadi bunlar Eylül'e falan hazırlanıyorlar herhalde. Ama geçen hafta da vardı.
E şimdi onlar ge-, ge-, biraz kesat Hollywood'da da.
Yani.
Şimdi ödül sezonu başlıyor. Şimdi yavaş yavaş işte Altın Küre, Oscar için ismi geçen önemli filmler yavaş yavaş vizyona girmeye başlar ama bu hafta bir şey göremedik biz.
Hı hı. Evet. Haftaya var asıl, onu konuşuruz.
Öyle mi?
Leonardo DiCaprio'nun filmi var.
Ha işte Paul Thomas Anderson, evet o yeni film, herkes onu bahsediyor.
Bu hafta onun için boş. <chuckles> Evet.
Önce bir böyle negatif şeyler okumuştum. Şimdi yere koyamayanlar ortaya çıkmış. Filmlerde de böyle oluyor. Önce birileri bir ya çok beğeniyorlar, sonra yavaş yavaş düşüyor. Ya hiç beğenmiyorlar ama birileri diyor ki o kadar da değil, güzel. Bir bakalım, haftaya konuşuruz dediğin gibi.
Yani. Evet.
Onu bir izleyelim.
Bu hafta Hobbit'i konuşacağız.
Hobbit eskilerden bir film Hobbit.
<chuckles>
Smaug'un Çorak Toprakları. Yani ilk orijinal üçleme Yüzüklerin Efendisi'nden sonra Peter Jackson Orta Dünya'ya Hobbit'le döndü.
Tekrar. Hı hı.
Hobbit'te Tolkien'in böyle kısa bir öyküsü aslında ama işte onu biraz geliştirdi Peter Jackson. Üç filmlik bir seri yaptı. Bu da onun ikincisi, Smaug'un to- Kora, e, Çorak Toprakları.
Ejderha var ya böyle böyle şeylerde geziyor.
Ay evet ya, şöyle altınların içinden çıkıyordu ya.
Yani evet, televizyonlarda da gösterildi ama yeniden beyaz perdede izlemek bu filmi e, görkemli böyle perdede hoş olabilir.
<laughs> Güzel bir film. Evet, daha iyi bir ses sistemiyle.
Bu hafta kaçırmasınlar izlemeyenler.
Bu hafta aslında çok fazla filmimiz yok ama bilet kampanyası var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başlattığı.
Ha, evet.
seksen liraya sabitlenmiş durumda ve bin beş yüz sinema sanırım.
bin beş yüz salondur o.
Pardon, bin <laughs> binbaşı.
Binbaşı.
<laughs> bin beş yüz salonda seksen liradan insanlar sinema, film izleyebilecekler.
Valla benim son dönemde hani gördüğüm en güzel kampanyalardan birisi, hep konuşuyoruz Bilge.
Hı hı.
Evet, e, tamam işte bütün e, bazen e, sinemacılar da diyor ki kahveye veriyorsunuz, sinemaya vermiyorsunuz. Tamam anlıyorum. Herkes pahalılık işte hepimiz bundan e, arası yakınıyoruz yani. Ama sinemalar gerçekten inanılmazdı. Hani e, dört yüzler, beş yüzler yani en ortalama artık e, İstanbul'da iki yüz elli üç yüz liraya oturmuş durumda bilet parası. İşte hep söylüyoruz yani üniversiteli genç arkadaşlar, öğrenciler, iki kişi bir eşiyle, dostuyla, sevgilisiyle sinemaya gitmeye kalksan bin lirayla çıkıyordun.
Hı hı.
Bence Kültür Bakanlığı'nın bu kampanyası, Sinema Kültür Bakanlığı Sinema Müdürlüğü'nün bu kampanyası önemli.
Hı hı.
seksen lira evet gayet makul, uygun.
Gayet makul bir fiyat.
Umarım seyirciden de karşılığını bulur.
Evet.
Herkesi sinemaya davet edelim. Yani buna sinema salonu işletmecileri de destek olursa, hadi seksen olmasın yüz elli diyelim ya. yüz ellide anlaşalım, öyle bir şey olsun bari.
yüz elli gayet, evet.
E, sinema salonları böyle kalabalık film izlemek, yani birlikte film izlemek güzel. Öyle patır kütür bir şeyler yiyerek değil ama salonda bir, bir grup insanla birlikte bir şey izlemek, aynı duyguyu, aynı heyecanı yaşamak.
Evet.
Yani biz hani elli yıldır film izleyen, sinemada film izleyen birisi olarak beni mutlu ediyor. Onun için de sinema salonları kalabalık olsun yani. Bir salonda tek başına film izlemesin insanlar.
Evet. Bu kampanyada umarım bir öncü olur ve devamı gelir diyelim.
Umarım.
Ee, o zaman tiyatroya geçelim. Cervantes'in Geçtim.
Ben geçeceğim, sen geçemiyorsun. Cervantes diyemiyorsun ya.
<laughs> Cervantes, Don Kişot.
İşte böyle.
<laughs>
Artikülasyon enfes.
Ee, klasik eser Don Kişot müzikali e, Türkiye'de ilk defa sahnelenecek ve pek kadrosunda yok yok.
Selçuk Yöntem, Zuhal Olcay, Cengiz Bozkurt, yönetmen bir efsane tiyatromuz için, Türk tiyatrosu için Işıl Kasapoğlu ve e, Çolpan İlhan Sadri Alışık Tiyatrosu'nun bir e, prodüksiyonu.
Evet. Işıl Kasapoğlu. Evet.
Valla hani Müzikalleri sevenler, tiyatroyu sevenlerin kayıtsız kalmayacağı bir eser. otuz Eylül'de premier yapacak. Zorlu P S M'de sahnelenecek.
Hı hı.
Yani Don Quixote'u ne kadar anlatsak ki? Yani artık arada bilmeyen yoktur.
Yani.
Dediğin gibi Cervantes'in dört yüz yıl önce yazmış. Ee, hani hep böyle vardır ya lisede falan da batılı anlamda işte roman, ilk roman, böyle çağdaş roman olduğu söylenir. Dünyanın en çok dile çevrilen eserlerinden, yani defalarca yorumlanmış tiyatro sahnesinde, sinemada, başka Broadway'de, başka böyle kitaplara konu olmuş bir eser.
Broadway'de.
Yaşlı şövalye böyle bir çorba tasını kendisine miğfer yapıp, atı neydi? Atının adı Rosinante. Onunla beraber yanında da yardımcısı Sancho Pancho'yla, Sancho Panza da diyorlar. Biz Pancho diye hatırlıyorum. Niyeyse biz çocukluğumuzda.
Sancho Pancho bana da öyle geliyor diyorum.
Evet, Sancho Panza da diyorlar. Onunla beraber yolculukları, hayaletlere, işte yel değirmenlerini devler olarak görülüp saldırması işte metaforlara e, konu olmuştur. Hala da anlatılır. Bu bir müzikal eser olarak bin dokuz yüz ellilerin sonunda ilk kez Broadway'de sahneleniyor. İsim Dale Weisman yazmış onu. Bu onun bir televizyona yazdığı bir oyundan müzikal olarak uyarlanıyor ve Broadway'de en çok sahnelenen e, müzikallerden birisi. iki bin beş yüze yakın temsil yapmış. Böyle bir oyun İstanbul'da sahneye geliyor. İstanbul sahnelerine geliyor. Ve dediğim gibi hani kadroyu saydık, bir daha söyleyelim.
Kadrosu müthiş.
Hani Selçuk Yöntem, Zuhal Olcay, Cengiz Bozkurt gibi üç usta. Ben çok merak ediyorum.
Evet, sezonun kaçırılmayacak oyunlarının.
İlk fırsatta da göreceğim. Don Quixote'u herkese tavsiye ederim.
Ee, bir sonraki oyunumuz, yani daha doğrusu sahne sanatımız da oldukça heyecan verici. üç yüz elli kişiyle beraber Bolşoy <laughs> Tiyatrosu A K M'ye geliyor Kültür Yolu Festivali kapsamında. Yani ne denir?
Vallahi diyecek bir şey yok. Şöyle Bilge'cim, biz hani çocukluğumuzdan beri hani bale, işte opera falan dendiği zaman Bolşoy böyle bir kriter, böyle bir onu tepeye koyarsın.
Bolşoy.
Hani Bolşoy balesi ise o başka bir level diyebiliyoruz ve ilk kez İstanbul'a geliyorlar. Romeo Juliet ve e, Kuğu Gölü'nü sergileyecekler.
Kuğu Gölü.
E, yirmi altı yirmi yedi Eylül'de İstanbul Kültür Yolu Festivali de başlıyor bu hafta sonu.
Evet.
O kapsamda Atatürk Kültür Merkezi'nde olacaklar. Valla yani e, yaklaşık yüz elli iki yüz yıllık bir topluluktan bahsediyoruz. Dediğin gibi üç yüz elli kişiyle geliyorlar. Valla tam bir e, ziyafet ya.
Evet.
Kaçmaz Romeo Juliet, Kuğu Gölü ve Bolşoy'dan bunu e, izlemek herhalde inanılmaz bir tecrübe olacak.
Evet. Kaçırılmayacak etkinliklerden bir tanesi bu da.
Evet.
O zaman, e, konserlerimize geçelim. Barry Can't Swim, elektronik müzik.
Ya bunun ismini sevdiğim için aldım.
Barry Can't Swim.
Evet, Barry yüzemiyormuş.
<laughs>
<laughs>
Okey. <laughs> Tamam.
Barry Can't Swim e, Zorlu P S M'de e, her yıl yapıyorlar bunu. E, P S M Love Summer diye böyle yüzde yüz müziğin katkılarıyla böyle elektronik müzik bir, bir süreç ve bu onun son konseri olacak. Tarih neydi? yirmi altı Eylül akşam olacak.
Hı hı.
E, elektronik müzik, caz, funk hepsini karıştırıp kendi tarzını yaratmış. Sevenleri zaten kaçırmayacaklardır ama e, ben de böyle merak ediyorum. Çok e, bildiğim, takip ettiğim bir e, kişi değildi Barry Can't Swim.
Benim de.
Biraz dinledim.
<laughs>
Evet, çok benim tarzım değil ama çok seven arkadaşlarım var böyle elektronik müziği. Onlar kaçırmayacaklardır. Bayağı eğlenceli ki herkesin böyle dans edeceği keyifli bir konser olacağını tahmin ediyorum. Onun için aldık ajandamıza.
Ee, bir sonraki grubumuz Dire Straits Legacy adı altında toplanıyor.
Heh, onu kendimiz, onu kendimiz için aldık. İşte onu ben bunları biliyorum.
<laughs> Ben de biliyorum.
Artık ne kadar yaşlandıysak legacy'leri gelmiş. Böyle mi böyle miras gibi şey gibi gelmişler.
<laughs>
Dire Straits hani bizim e, yetmişlerde kuruluyor ama seksenlerde patladı. İşte seksenlerde hatta M T V müzik kanalının açılışındaki ilk e, çalan klip olarak hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama muhtemelen öyle, yani çok da böyle yanlış da hatırlamam böyle şeyleri ama Money for Nothing e, ve Walk of Life, Brothers in Arms albümü zaten bence e, bir klasik, yani e, nasıl diyeyim, başyapıtlardan birisi. Ve benim en sevdiğim gitarist Mark Knopfler. Yani ben e, böyle Matrix'te falan vardı ya, e, Neo'ya takıyorlar ve her şeyi yapabiliyor. Öyle bir şey olsa Mark Knopfler gibi e, gitar çalmak, yani onun tekniğiyle, onun sound'uyla gitar çalmayı çok isterim. Dire Straits sevdiğim gruplardan birisi. E, bin dokuz yüz doksanların ortasında dağıldılar. E, Mark Knopfler solo olarak devam ediyor. Fakat bu Dire Straits'in ilk kurulduğu yıllardaki klavyecisi Alan Clark, Clark bir e, ekip topluyor. Ve bu ekip de Dire Straits'le beraber turnelere giden, o turnelerde böyle hani ek müzisyen olarak çalan, destek olan isimlerden oluşuyor. Onlar Dire Straits Legacy diye bir grup kurmuşlar. Turnelere çıkıyorlar e, Avrupa'da, dünyada. yirmi yedi Eylül'de Harbiye'de olacaklar ve o Dire Straits'in o efsane şarkılarını, Sultans of Swing, işte Money for Nothing, Calling Elvis, On Every Street, Brothers in Arms, hepsini çalacaklar.
Kadir abiyi durduramıyoruz.
Evet, Barry Can't Swim bilmiyorum ama Dire Straits'i biraz biliyorum.
<laughs> Ee, sergilerimize geçelim o zaman.
<laughs>
Ee, Türkiye'de en çok merakla beklenen, e, fuarlardan bir tanesi Contemporary İstanbul'un yirminci edisyonu başladı.
yirmi edisyon olmuş ya.
Evet, yirmi.
Vay be. Contemporary'e bak.
Ee, yirmi sekiz Eylül'e kadar devam edecek ve on altı ülkeden beş yüz yetmiş dokuz sanatçı dokuz yüz otuz bir eserini Contemporary'de, e, ziyaretçiye sunacak.
dokuz yüz otuz bir eser. Her esere bir dakika harcasa gidenler dokuz yüz otuz bir dakika.
Bir gün.
Ya Böyle matematik.
<chuckles>
E, ama harcarlar değil mi? Bu, bu Contemporary'e de sanat severler gidiyor.
Ya çok uz- evet.
Yani öyle kendini göstereyim, kıyafet giyeyim, orada böyle bir salınıp iki tane story çekip geleyim değil, değil mi?
Evet.
Buna sanatseverler takip ediyordur.
Tabii.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Özellikle. Bence de öyle.
Ya muhtemelen on on iki saatlerini ayırıyorlardır.
Tabii.
Eserler hakkında uzun uzun konuşuyorlardır. Yoksa öyle ellerimize drinklerimizi alalım, iki tane story paylaşalım.
Fotoğraf çekileyim.
Hani ben de orada bulundum. Contemporary'deydim ben de.
Bu sene çok güzeldi.
Hatta ilk ben gittim.
<chuckles>
Şu eser de ne güzelmiş diye yapmıyorlardır diye tahmin ediyorum.
Yok.
Önemli bir çağdaş sanat e, fuarı, ülkemizin en önemli çağdaş sanat fuarlarından birisi. E tabii Contemporary biraz da aslında satışa dönük. Sanatçıların eserlerini gelip orada koleksiyonerler, sanatseverler takip edip beğendiklerini not alıp o galerileri takip edip galerilere gidip eserleri satın alıyorlar.
Hı hı.
E biraz işin bu dediğim gibi sosyal medya ile beraber biraz daha boy gösterme tarafı e, öne çıkıyor.
Hı hı.
Ama orada çok çok güzel eserler oluyor. Haliç Tersane'de bu arada onu söyleyelim.
Evet.
Bu hafta sonu devam edecek. yirmi sekiz Eylül Pazar'da devam ediyor. E, bence mekan olarak da böyle Haliç kıyısında güzel bir yerde. E, sanatseverlerin e, mutlaka görmesi gerek. Yani bir de e, hani galeri dolaşmak e, hepsi başka bir yerlerde oluyor. Yani çok insanın vakti olmuyor ama bütün bu eserleri bu kadar dokuz yüzden fazla eseri bir arada görmek e, dediğim gibi hani bir fırsat.
Hı hı.
En azından burada o işte bir dakikadan o kadar uzun süre vakit harcamasanız bile not alıp daha sonra o eserleri sergileyen, o eserlerin sahibi olan galerilere gidip izlemek için de yeni sanatçılar tanımak için, genç sanatçılar tanımak için de büyük bir fırsat. Contemporary e, hani her sanatseverin şöyle bir göz atması gereken bir etkinlik.
Evet. E, bu arada Karaköy, Kabataş, Beşiktaş ve Kadıköy iskelelerinden de Tersane İstanbul'a ücretsiz ulaşım varmış. Buradan da bunu belirtelim. Ulaşımı kolay, evet.
Deniz yoluyla böyle güzel bir e, etkinliğe gitmek de ayrıca keyif olsa gerek.
Evet. E, bir sonraki sergimiz Abdülmecit Efendi Köşkü'nde senin de yazısını yazdığın Folya adlı sergi.
Folya, Abdülmecid Efendi Köşkü zaten kendisi böyle bir çok güzel bir mekan ve Folya çok yakışmış o mekana.
Çok güzel bir yer.
Yani mekanla sergi, eserler böyle o kadar e, bütünleşmiş ki ve e, Folya fikri, yani serginin fikri e, Ömer Koç'tan çıkıyor. Bir büyülü bahçe e, fikrinden yola çıkıyorlar ve küratörler Selen Ansen'le Eda Berkmen e, yaklaşık iki yıllık bir çalışma, sanatçılarla uzun bir çalışmadan sonra mekana e, Özgü yerleştirmeler var.
Hmm. Çok uzun.
Başka koleksiyonlardan var. Daha önceki eserlerin biraz değiştirilmiş halleri var. Ee, ben çok beğendim. Ee, bu büyülü bahçe esprisi e, bende şöyle bir şey çağrıştırdığı için öyle bir şey yazdım. Yani dolaşırken de hep öyle düşündüm. Benim küçüklüğümde Gaziantep'te işte bizim dedelerimiz, ninelerimiz, amcalarım oralarda. Biz de orada e, geçti çocukluğumuz. Bahçeye hayat derlerdi.
Aa, bu hayat.
E, e, aa bu hayat.
<laughs> O geldi aklıma.
Çok güzel. Konuyla bir ilgisi olmasa da. Olsun. Buraya tam yerine geldi gerçekten.
<laughs>
E, hayat deniyor bahçeye ve bahçeye hayat denmesi benim için e, böyle bir e, kendi dünyamda bir metafor. Yani hayata çıkıyorum dediğin zaman, yani bahçeye çıkmak hayata çıkmak gibi, böyle dut ağaçlarının, kayısı ağaçlarının olduğu, böyle küçük bir havuzun olduğu bir bahçede çocukluğumda çok oynardık. Benim için büyülü bahçe benim o çocukluğumdaki hayat işte o bahçeydi. Şimdi burada dolaşırken de hep o çocukluğuma gittim. Ee, ve dolaşırken o eserlerde bir yanda kendi çocukluğumda dolaştım. Bir yandan da o eserlerle e, böyle bir etkileşim kendimce kurdum. Ve çok beğendim. Çok güzel eserler var. Ee, yani hepsini tek tek saymak e, yüze yakın e, sanatçının üç yüze yakın irili ufaklı eseri var. Ben herkese tavsiye ediyorum Folya'yı. E, Mart ayına kadar devam edecek. Dediğim gibi Abdülmecit Efendi Köşkü zaten başlı başına kendisinin görülmesi gerekiyor. Hem iç mekan hem köşkün bahçesine de e, yayılmış durumda sergi. Folya herkese de e, tavsiye ediyorum. Herkes izlesin. Bir de folyanın e, kelime anlamı Latince'de de hem ağaç, yapraklar hem delilikmiş. Böyle bir şey de var.
Hmm.
Böyle biraz sergiyle ilgili yazıları, çıkan yazıları da okuyarak giderlerse, eserleri biraz daha üzerinde düşünürlerse insanlar çok keyif alacaklardır. Herkese tavsiye ediyorum. Sana da çok yakın, sen de git.
Ben zaten bu pazar gideceğim. Umarım bir işim çıkmazsa.
Umarım benim sevdiğim kadar sen de seveceksin.
Severim, severim. Sen sevdiysen.
Jale de gitsin mi?
Efendim?
Jale de gitsin mi?
Jale kesinlikle gitsin. O da yakın. Kadıköy, değil mi?
Jale de gitsin o zaman. Herkes gitsin.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi buradan gidiyoruz. <laughs>
Hadi gidelim artık.
O zaman bu haftaki kültür sanat etkinliklerimiz bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın.